Yerli malı haftası her yılın Aralık ayında kutlanmaktadır. Amacı ise yerli malı tüketiminin özendirip paranın ülkemizde kalması sağlanmaktır. Yerli malın biraz yanlış anlamış bir grubun piyesi olan yerli malı sunmaları için beş A sınıfı sahneye davet ediyorum.
Her sene olduğu gibi bu sene de mevzuat gereği yerli malı haftası kutlamaları yapacağız. Gerçekten çok renkli, çok güzel bir gün bizleri bekliyor.
Evet hocam, ben ve kızlarım yerli malı haftasına oldukça önem veririz. Biz bugüne bayram telaşıyla hazırlanırız.
Siz daha çok Cadılar Bayramı'na hazırlanmış gibisiniz Burcu Hanım. Bizim yemek masası sizin şapkanız kadar vallahi.
Siz bu şapkaya laf edemezsiniz efendim. Ben bu şapkayı Londra'dan tam sekiz yüz euroya aldım.
Ya bu zenginlik ne tuhaf şey. Ben o kadar parayı size kafa alırım ya.
Sizin yüzünüzden modumu düşüremeyeceğim. Hocam, yerli malı haftası için kızlarıma özel yerli malı eğitmeni tuttuk. O çalıştırdı kızlarımı. Kızlarımın ikisi de aşırı motive şu anda.
Bizim Elvin de çok motive. Sırf yerli malı diye evdeki buzdolabını yemeye kalktı. Bir hafta saklandık çocuktan. Başımın etini yedi ya, ısırıyor, ısırıyor.
Gerçekten adamın başının etini yemiş. Adamın beyninde diş izi var. Bir euroma daha girdim.
Ya bu yerli malı haftası da hep zarardır, hep masraftır ya. Ben bu çocuğum armut yapmak için illa üç top mukavva mı harcayayım? Hep harca, hep harca. Ben bu çocuktan ne zaman kâr edeceğim?
Efendim biz kızınızı eğitiyoruz. Eğitime paha biçemezsiniz. Elbette elinizi taşın altına koyacaksınız. Misal Sinem Hanım burayı kendi elleriyle süsledi. Nasıl ama güzel değil mi? Nasıl güzel, nasıl ışıltılı. Ha bu ellerimle yaptım. Las Vegas gibi oldu.
Aa, bağırmayın efendim. Süslediğiniz de bir şeye benzese bari. Tam bir zevksizlik. Ne bir animasyon ne bir konfeti.
Yerli malı haftası bu. Paris moda haftası değil.
Farkındayım. Zevksizliğinizden korneam yandı. Biz biraz moda öğren. Misal elbisem Paris'ten, ceketim Milano'dan.
Elbisen Paris'ten, ceketin Milano'dan ama çenen tam bir yerli malı.
Ya arkadaşlar birbirinize düşmeyin. Onların istediği de zaten bu. Eğer birlik olursak eğitim sistemini giderebiliriz.
Ezbere yolu olmalı, ezbere dayalı olması sorunu mu?
Yok, veliye dayalı olma sorunu. Ya misal çok masraflı ya. Bir beslenme çantası olmuş iki yüz T L. Bu çocuğun bana gelişine ki vallahi kurtarmıyor. Zarardayım ya.
Elvin nereye gidiyorsun?
Baba ben çok acıktım, midem kurudu.
Benim de ocağım kurudu kızım. Daha gelirken on iki tane tost yedim. Daha doymadın mı? Hem bak kostümünü giymemişsin. Çık sahneye sonra yersin.
Bana ne ya, ben çok acıktım. O zaman şuradan birkaç tane yolluk alayım da yanıma, içeride yerim.
Çok korkuyorum. Çok aşırı motive.
Ee, artık başlayalım mı? İlk kim geliyor?
Hocam ilk sırada biz varız. Kızlarım Mehtap ve Aysel. Gelin yavrularım. Karşınızda avokado kızlar.
Avokado benim adım. Kimse bilmez benim tadım. Etilerde satılırım. Pazarda arama kınarım. Ava ava avokado. Vitamin deposuyum. Cebi dolu olana, para yoksa bebeğim. Dokunma kabuğuma, dokunma kabuğuma.
Bravo bravo. Kızlar nereye gidiyorsunuz? Misafirlerimize avokadoları dağıtmadınız.
Ya nereye gidecekler? Bayrampaşa hale gidiyorlardır.
Buyur anneciğim.
İyi. Avokado diyemedim, yemem, yemedim demem artık. Ee, ısırılmıyor buradan. Nasıl yiyorsunuz bunu ya?
Şimdi efendim bunun üzerine biraz tuz, biraz pul biber, biraz limon, bir- biraz kimyon katarsanız harika gider.
İsota limona seni de koyalım da bir giderin olsun. Bu ne ya? Bomboş bir besinmiş. Burcu Hanım hakikaten avokado nedir ya? Bari limon filan diyeydiniz.
Hocam bu avamlardan beklerdim ama sizden avokadoya saygısızlık beklemezdim. Bugün burada iki avokado zor yetişiyor.
Evet ben de onu diyorum. Avokado bizim burada yetişen bir yiyecek değil maalesef. Yerli değil. Hı, tabii tabii avokado yerli değilse ananas ve mango da yerli değil o zaman. Hocam lütfen kendinizi geliştirin. Eğitim ciddi bir iştir. Çıkalım kardeşim.
Yani ben ikna oldum. Yarın bahçeye avokado dikiyorum.
Ya bırakın beyefendi. Yerli malı ne bulsun bu özünü unutmuş kadın ve ailesi. Lafı fazla uzatmadan. Yerli malının hası karşınızda benim yetenekli oluşum karnıyarık.
Karnımı yarmışlar, içime kıyma koymuşlar. Bakın ne yapmışlar tadıma doyamazsınız benim. Patlıcandır atam benim, fırına sürün yirmi dakika bekleyin. Yanında pilav çocuk olursa sizi çok mutlu ederim. Yok.
Anasının akıl küpü oğlu dağıt dağıt dağıt. Millet yerli malı görsün.
Sağ olun efendim. Sizi her vaktimde görüyorum zaten.
Aa, bana laf mı çarptı bu? Sanki bana laf çarptı.
Maşallah hiçbir şeyden de kaçmıyorsun.
Ya Sinem Hanım, benim kızı yanına vereyim, cacığı onunla kullanırsınız. Bu ne ya, sınıf esnaf lokantasına döndü.
Anne, bir karnıyarık olarak beynini bilmeyi asla kabul edemem. Gidip bayılacağım ben. İmam bayıldı olacağım.
Bahadır, içeride dikkat et. Benim kızım burnuna kokarsın sonra, en sevdiği yemeksin.
Ya ama siz hiç anlamamışsınız mevzuyu. Biri tropik meyve getirir, biri yemek getirir. Yok mu adam gibi bir yerli malı?
Vallahi hocam tam layığına göre bir meyve. Karşınızda karpuz.
Sarıdır zerdali, suludur şeftali. Elmayı yiyen allanır, ağzı dili ballanır. Arkadaşımın adı Mahmut, bal gibi tatlı armut. Az çek, bal çek, yemezsem üzülecek.
Bravo, bravo.
Ee, hani karpuz? Sen karpuz değil misin Elvin?
Hayır, açım ben. Hepsini yerim ben.
Hayır, hayır. Zaten bir kişi kaldı. Sonra hep beraber yiyeceğiz değil mi Elvin?
Öğretmen... Öğretmenim, sadece iki dakikalık sabrım kaldı. Gerisi kötü olacak ben size diyeyim.
Diğer öğrenciye geçelim mi? Hüseyin Bey'in kızı Beyza geliyor şimdi de.
Yani hocam çok hazırlandık. Ağzını sulanacak eminim. Karşınızda ekmek.
Yok artık.
Ekmektir benim adım. Unlu mamullerin hasıyım. Odunda pişersem ağzının tadıyım. Tazeysem sofraya, bayatsam kıymaya, kıymaya, esmersem kiloya iyi gelirim hey.
Tam bir baş.
Bu ne ya? Adam resmen çocuğunu somun yapıp getirmiş. Yok artık.
Ya hanımefendi bırakın lütfen, ekmeğimle oynatmam.
Ama hocam çok sağlıksız. Bari tam buğday yapsaydın.
Ya sen ne konuşuyorsun? Daha yerli mal ne onu bilmiyorsun.
Lütfen kavga etmeyelim.
Hocam ekmek kavgası bu.
Yeter! Bu haliniz ne? Alt tarafı bir iki sebze meyve ile ilgili çıkıp bir şey söyleyecekler. Hem çocuklarınız selama çıktığında sizi böyle mi görsünler?
Anne, anne yardım edin.
Kaynıyorum. Ne oldu yavrum sana?
Anne, Elvin çıldırdı. Avokadolar dolaba saklandı. Benim yarımımı yedi. Gö göz döndü anne, yardım edin, imdat.
Ben size dedim hocam, yerli yabancı demez, hepsini yer bunların.
Bahadır kaçma. Şu Beyza'yı sana bana hem de kaynayarak ekmeksin yenmez.